İlk düdük geliyor ve maça Eyüpspor başladı. Nikolic. Mana'ya doğru Robin Yalçın. Kafa Turgun Boyev'den. Rey Manaj hareketlendi. Rey Manaj dışarı gidiyor. 5. dakika Rey Manaj. Son 3 maç 16 şut, gol yok. Uros Radakovic, Murat araya girdi, topu aldı Ahmet Kutucu. Ahmet yerden oynadı. Emre Akbaba, Emre Akbaba Nikolic. Emre Akbaba ve Nikolic. Bir büyük tehlike de Eyüpspor'dan. Caner alan daralttı Eyüpsporlu oyuncular. Caner Erkin aldı. Aradan oynadı. Fredrik Mitchell açı arıyor. Yerden oynadı. Son anda. Son anda Murat. Ahmet Kutucu çalım denedi. Ahmet Kutucu baskı altında. Ahmet Kutucu! Ahmet Kutucu! İnanılmaz vurdu. Muazzam vurdu. Roket çıkardı ayağından. Muazzam bir gol. Ahmet Kutucu 9. dakika. Eyüpspor öne geçiyor. Sağ kanada nefis bir pas aktardı. Murat aldı. İçeri baktı Murat. Ceza sahası çeviriyor. Müdahale geldi savunmadan. Top dışarıda, korner. Emrah Başsan yerde kalan isim ev sahibi takımda. Radakovic. Pritchard tek top. Harisiz tek pas. Şimdi Piekanski iyi paslaşmalar. Hızlı gönderdi ama Turgun Boyev yetişti. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu dışarı gidiyor. Rey Manaj hareketlendi. Elle oynama iddiaları var. Bekleyin dedi Zorbay Küçük. Pritchard orta yaptı. Pritchard kafa ve gol! Radakovic ağları gördü ama bayrak kalkıyor. Uros Radakovic. Bu sezon 2 golü var.
Tayfur. Tayfur'un ortası Thiam direkten döndü. Mehmet Thiam. Kafa vuruşu direkte patlıyor. İşaret geliyor. Samu Saiz son anda Nikolic. Doğrudan kaleye gönderdi Samu Saiz. George Nikolic. Samuel Mutusami. Sol kanatta Turgunboev. Turgunboev açı aradı. Sağ ayağıyla ortaya yaptı Turgunboev. Kafa vuruşu. Ceza sahası. Keita Balde. Keita Balde, Berke Özer. Sert vuruş. Berke Özer'de kaldı. 88. dakika. İşte Keita Balde. Onun sert vuruşu. Berke Özer. İşaret geliyor. Rey Manaj. Manaj! Son anda Berke Özer. Korner. Çok sert vurdu Rey Manaj. Berke Özer ve korner. Uzak mesafe Murat. Açtı ayağından ikinci hamleyi yaptı. Murat bir müdahale daha. Murat önünde kaldı. Şimdi araya girdi Tayfur. Oyun devam ediyor. Tayfur'dan savunma arkasına pas. 4 oyuncuyla geldi Eyüpspor. Şimdi Halil karşı karşıya vurdu, dışarı gitti. Maçı koparma şansı Eyüpspor adına. Halil Akbunar dışarı vuruyor. Mutusami tekrar Tugay bu kez araya giriyor. Topu alıyor ve 90 dakika sona eriyor değerli izleyenler. Net Global Sivasspor 0, İkas Eyüpspor 1 maçın sonucu.